Merhaba arkadaşlar. Bugün de size pedalımın Usko'da FT giriş halinden bahsedeceğim. FT otomatik giriyor arkadaşlar ve çok stabil çalışıyor. Bunu siz de göreceksiniz zaten nasıl girdiğini, nasıl tıklamalar yaptığını göreceksiniz. 30 FPS'e kadar çok güzel tıklıyor arkadaşlar. 30 FPS'e kadar tıklamasının sebebi komutlar dışarıdan gitmiyor. İçinde bir mod olarak gömülü. Yani asasen nasıl mana minör attığınız modu gibi mod içeride gömülü. Pedal kendi içerisinde çalıştığı için çok stabil çalışıyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Videoya girmeden önce FT modunu bir tanıtayım. Buradan arkadaşlar FT'ye geldim. Buradan sadece LED seçiyorsunuz. Başka yaptığınız bir şey yok. Örneğin ben Caps Lock'a atadım. Caps Lock LED'ini açtığımda FT'ye girmeye başlayacak. Yani bas bırak bas bırak kısımlarını yapacak. Bu mod değiştirdiği için örneğin siz LED'i değiştirdim. Şu an Caps Lock'a bastım. Normalde benim Caps Lock'umda Asas'ta mana minör vardı. Bu şekilde FT ayarları başarıyla kaydedildi dedi. Şu an benim modum arkadaşlar FT. Yani ben FT giriş odaklı bir mod yaptım. Şimdi ben programı kapatabilirim. Çünkü programdan gitmiyor dediğim gibi stabil çalışması için pedalın içerisinde çalışıyor bu. Çünkü çok stabil çalışıyor bu şekilde yaptığınızda. Hani siz derseniz video izlerken abi çok yavaş, hani ben bunu makroyla da yapabiliyorum. Arkadaşlar işte makroyla yaptığınızda şöyle bir sıkıntı oluyor. Size onu anlatacağım. Kapatıyorum. Girememe sebebinizi anlatacağım. Kapattım. Şimdi ben Home'a basayım, biraz yükselteyim. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar Caps Lock'a bastığımda başlayacak. Öncelikle şöyle başlatayım. Şuradan başlatayım. Bakın görün. Caps Lock'a bastım. Bakın açıyor, kapatıyor. Bu şekilde. Peki hızlandırabilir miyim? Tabii ki. Şuradan gelip arkadaşlar evet deyip bunu bir hız ayarına bağladım. Şuradaki Warrior ve Priest'in FT zamanlaması var. Bunu bu şekilde yarıya kadar düşürebilirsiniz hızını. Şu şekilde basacak. Bu şekilde yaptığınızda gördüğünüz gibi stabil bir şekilde basıyor. Tabii internet hızınızla da alakalı. Şu an benim internet hızım iyi değil arkadaşlar. Çünkü ben wireless'la bağlıyım zaten. Kablo yok. Ve modem uzakta ama ona rağmen gördüğünüz gibi stabil bir şekilde basıyor. Peki. Şimdi ben tıklayıp tıklamadığını nasıl anlayacağım? Arkadaşlar şurada bir ikinci seçenek var. Buna bastığınızda, yani şöyle bastığınızda bir ekran açılıyor. Açtıktan sonra menüyü tıkladığını o şekilde anlayabilirsiniz. Yani şöyle tutayım. Şuradan başlatmaya çalışayım. Şu an olmadı. Biraz yukarı şura. Hı. Bakın. Bakın açıyor ama şöyle çok seri geliyor. Yani bunu bu şekilde kullanmak yerine arkadaşlar hızlandırdım çünkü ben burayı. Hızlandırmadan 1.0'da kullanırsanız bir de o şekilde ayarını göstereyim. Çünkü burada FPS'iniz düşüyor arkadaşlar. Sabit FPS alamıyorsunuz. Şu an 120 FPS'te gösteriyorum. Şimdi 1 aldım. Yani hızını ikisi yavaşlattım. Tekrar başlatacağım. Bakın arkadaşlar ne kadar düzenli basıyor. Pardon. Şöyle. Hı. Bakın.
Yani açıldıktan sonra menü tıkladı tıklamadı derdi yok. Her türlü tıklıyor. Saniyede 3 kere deniyor arkadaşlar bunu. Ki bu da yeterli bir süre yani. Çünkü stabil bastığı için yeterli bir süre diyorum. Arada sekme atlama olmuyor. FPS'e göre basma durum yok. Şimdi ben 30 FPS'e düşüreceğim. Orada da testini yapacağım. Şöyle durdurayım. Caps Lock'a bir daha bastım. Durdu. FPS'im sanırım şu an 120'de, bakalım. Evet, 120'de arkadaşlar. Bunu aldım. 30'a kadar indirdim. Gördüğünüz gibi 30 FPS alıyorum şu an. 30 FPS'te performansına bakalım. Kalabalık bir ortamda yapıyorsunuz çünkü bu işi. Başlatıyorum. Gene şeyin üstüne gelmedi. Bakın. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ne kadar stabil basıyor. 30 FPS'te takılma, donma, tıklamadı, tıkladı, açmadı, açmadı olayı yok. Her türlü basıyor. Durduruyor. Peki bunu hızlandırdım. 30 FPS'te test edeceğim. Ha, internet hızınız iyiyse belki hızlandırdığınızda o şekilde çalışabilir. Benim internet hızım kötü olduğu için arkadaşlar bu şekilde. Mesela program alıp kullanan arkadaş şey kullanıyor bunu. Hızlandırılmış şekilde kullanabiliyor. Ben kullanamıyorum. Bakın gördüğünüz gibi tıklamıyor. Görüyor musunuz? Bakın. Aslında tıklıyor ama şöyle çok hızlı olduğu için kapatıyor muhtemelen. Yani göremiyoruz bile, açıldığını göremiyoruz bile bu şekilde. Biraz daha şöyle arttırayım. Şöyle 634'lere getireyim mesela. Başlatayım tekrar. Bakın. Gördünüz mü? Yani buradaki ayarlarla entegre şekilde çalışıyor. Ayarları ne kadar iyi tutarsanız, şöyle şuradan göstereyim. Yani açma kapama şeyi normalde siz makro yaptığınızda şu şekilde bastırıyorsunuz. Sürekli açıp kapatıyorsunuz ama dediğim gibi alttaki ikinci seçeneği seçtiğinizde şu ayarlara bakalım biraz daha. Şöyle bir arkamı dönüyorum. Şöyle yaklaşayım. Başlatayım. Şurada başlatayım. Yani bunu siz 1.0'da kullanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. İnternet hızınız eğer iyiyse test edebilirsiniz, deneyebilirsiniz ama 1.0 hızıyla da rahatlıkla girebilirsiniz arkadaşlar. Sorun olacağını düşünmüyorum. Çünkü gördüğünüz gibi stabilitesini görüyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar stabil basıyor. Şu an 30 FPS'te test ediyoruz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi tıklamalar işliyor. Arada bir lag giriyor. O internetle alakalı arkadaşlar. Program hep aynı stabilitede çalışıyor çünkü. İnternete böyle kasıntı şey girdiğinde böyle yapabiliyor ama tıklamalar gene sekmiyor. Gördüğünüz gibi açıyor yani. Menüyü her türlü açıyor. Benim internetim dediğim gibi yavaş olduğu için sıkıntı yaşıyorum ama kendiniz burayı hızlandırabilin diye esnek yaptım. Hızlandırabilirsiniz. Daha da yavaşlatabilirsiniz. Şu an uyku modunu açtım. Tekrar kapattım. Başladı tekrar. Uyku modu burada da geçerli bu arada. Caps Lock'a bastım ve durdurdum arkadaşlar. 2x'ini deneyelim. Yavaş halini. Bakalım ne yapıyor. Yavaş çekimde görürüz bu şekilde. Şöyle göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın ne kadar şey basıyor. Görüyor musunuz? Yani takılma, donma, bir basmama, açmama olayı yok. Ne verdiyseniz onu alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Girdikten sonra modunuzu değiştirmeyi unutmayın. Asas oynuyorsanız Asas'a gelip buradan kaydet butonuna basın ki modunuz FT'de kalmasın. Tekrar Asas şeyini kullanabilmeniz için tekrar dönmeniz lazım. Modunuzu değiştirmeniz lazım. Onun harici zaten programda çalıştığını gördünüz arkadaşlar. Bu modda bu kadardı arkadaşlar. Bu da zaten son moduydu. Pedalımda olan bütün özellikleri tanıttım. Oynadığınız job'a göre videonuzu, yani olan videoları izleyip joblar hakkında bilgi alabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Yeni bir kanal, yeni ürettiğim bir ürün. Satış yaptık şükür. Satış yaptığım insanlardan hep olumlu dönüş oldu. Olumlu dönüşlere göre de hani eksikleri oldu, değiştirdik. Zaten eski videoları görürseniz kaldırmadım onlar kanalda. Okçunun eski hali işte Asas'ta defans yoktu mesela. Çünkü alan arkadaşlarım biri okçu, biri Asas oynuyor. Geliştirmeler bu yönde oluyor. Preste geçti bir tanesi. Preste test ediyor şu an. O da hoşuna gitti. Eksik oldukça söylüyor. Ben de arkadaşlar burada elimden geldiğince düzeltmeye çalışıyorum. Asas ve okçu taraf şu an kusursuz. Asas tarafı kusursuzdu zaten. Burada çok değişiklik yapmadım. Sadece mod ekledim, defans modu. Okçu tarafı kusursuz oldu arkadaşlar. Tekli de bir sıkıntımız vardı. Düzelttik. 72R'de vardı. Biraz daha iyileştirdik. Çünkü bu 72R'de tamamen tam şeyi yakalayamıyoruz arkadaşlar asla. Çünkü farklı bir skill. Kullananlar biliyordur zaten. Lightfoot'te mesela zamanlamalıydı önceki videoda. Zamanlamalı basıyordu arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Okçuda eliniz havadayken, elinizle R atarken eliniz havadayken zamanlaması geldiğinde basamıyordu. Yani siz elinizle atak yaptığınızda veya mod değiştiğinizde basamıyordu. O yüzden bunu aldık arkadaşlar. Seri basmaya aldık. Şu an çok seri şekilde hem Lightfoot'ı spamleyerek basıyor hem de üçlü beşli arasını her yere yerleştirebiliyor.
Arkadaşlar bu mod da böyleydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.